Gördün mü?
Gördüm oğlum.
Gördün mü?
Gördüm.
11.40. Birinci filodaki İngiliz gemileri ağır toplarıyla Türk tabyalarına ateşe başladılar. Queen Elizabeth Anadolu Hamidiye tabyasını, Agamemnon Rumeli Mecidiye tabyasını vuruyordu. 12.45. Agamemnon 25 dakika içerisinde 12 isabet aldı. Gemiden yapılan top ateşi kesildi.
Rusların Karadeniz'e Türklerin geçmesini önlemek için dizdikleri mayınları dipten kesiyorlar, akıntıya bırakıyorlar ve bunlar Çanakkale'de gelip bunların hiç beklemediği bir şekilde gemilerini falan patlatıyor.
13.15. İngiliz muharebe kruvazörü Inflexible vuruldu. Bunun üzerine Irresistible ve Cornwallis Kumkale arkasından boğaza girdiler. 14.50. Bouvet vuruldu ve 639 kişilik mürettebatıyla alabora oldu. Geminin bir bölümünden alevler çıkmaya başladı. Büyük ve siyah bir duman sütunu yükselirken gemi birkaç dakika içinde yan yattı. Sivri pruva kısmı göründü ve gözden kayboldu. Bouvet batmıştı. Gazeteci George Shiner. Biraz ileride Irresistible'ın mayına çarptığı ve çaresizlik içinde kontrolden çıktığı görüldü. Bu defa kıyıdaki Türk bataryaları namlularını Irresistible'a çeviriyor.
İngiliz, Fransız donanmaları Boğaz'ın girişine, önlerine gelip de uzaktan bombardımana, yani kıyı bataryalarını yumuşatma bombardımanına başladıkları sırada Hasan ve Mevsuf Beyler, Yüzbaşı Hasan Bey ve Muvazzaf Teğmen Mevsuf Bey, Dardanos bataryasının ileri mevziinde, gözetleme noktasında. Queen Elizabeth'ten bir büyük mermi geliyor, gözetleme yerine isabet ediyor. Tonlarca toprak havaya kalkıyor, iniyor. Ortalık yatıştığında gözetleme mevkiindeki herkes şehit. Hasan ve Mevsuf Beyler dahil. Komuta dedeme kalıyor. Dardanos Bataryası'nın komutası Halil Namık Bey'e kalıyor. Irresistible savaş kruvazörü Mayına çarpar ve motorları stop etmiş vaziyette Dardanos bataryasının atış alanı içine girer. Dedemin komuta ettiği Dardanos bataryası Irresistible zırhlısını defalarca vura vura sonunda batırıyor.
Müttefik denizaltılarından bir iki tanesi o mayınlı araziden, sulardan ve ağlardan bir şekilde kurtularak Marmara'ya girebiliyor. Ve İstanbul'dan Gelibolu'ya yapılan Osmanlı askeri sevkiyatının gemilerini vurmaya başlıyor. Dolayısıyla 1/2 oranında Çanakkale geçilmiş oluyor alttan. Yukarıdan değil ama alttan geçilmiş oluyor ve tabii o denizaltılar çok zarar veriyorlar.
18. Amiral de Robeck daha fazla kayıp vermemek için genel çekilme emri verdi. 18.05. Ocean, Çanakkale ve Soğanlıdere bataryalarının yoğun ateşleri altında geri çekilirken mayına çarparak kontrolden çıktı. 22.30. Ocean ve Irresistible sulara gömüldü.
Roger Case var, komanda edenlerden birisi. Sabahleyin diyor, Türk sahillerini dövmeye başlamıştık diyor. Öğleye doğru karşıdan yükselen dumanların sadece Türk sahillerinden değil, biraz da bizim gemilerimizden geldiğini düşünmeye başladım diyor. Öğleden sonra diyor tamamen bizim gemilerimizden geldiğinden emindim. Akşama yenilmiştik diyor.
İstanbul halkı Sarıkamış'ı yenilginin haberini aylar sonra öğrendi. Saklandı. Cephelerden gelen o yenilgi haberleri öylesine bezdirdi, öylesine insanları umutsuzluğa sevk etti ki Çanakkale'den gelen her muvaffakiyet haberi İstanbul'da bütün camilerde mevlitlerle, hatimlerle karşılanmıştır.
Bir haber geliyor ki Çerkez İdrisoğlu Mehmet ağır yaralı Gelibolu Hastanesi'ne kaldırılıyor. Babam vurulmuş, yaralanmış. Gelibolu Hastanesi'ne kaldırıyorlar. Ninem duyuyor bunu. İşte böyle baba dedim benim hani, hadi ağlamayayım diyor ama içim kan ağlıyor. Oradan oraya hemen tutuyor ninem beni doğru Gelibolu'ya, hastaneye. Gelibolu'ya yakın düşüyor orası. Götürür sanki sizin gibi bir genç oranın doktoru mudur, hizmetçisi miydi? Hemen ninemin elinden alıyor beni doğru babamın yanına. Hemen şöyle üst ağzını açtı. Şöyle açtı, gösterdi, kapattılar. Hemen hemen o adam beni gene dışarı çıkardı. Ninem geri kaldı. Geri kaldı. Sonra ninem de baktık, aileyle ninem de çıktı. Görüp göreceğimiz olmuş babacığıma. Nereye gömüldü, nereye yaptı bilmiyorum.
Boğaz bölgesindeki müttefik askerlerinin sayısında gözlenen artma ve düzensiz yığılma, müttefikleri çıkarma yapmaya zorluyordu. 18 Mart yenilgisinin ardından çekilmesi beklenen müttefik kuvvetleri, özellikle Britanya'nın yitirdiği prestiji yeniden kazanması için büyük bir kara harekatına girişiyordu. İntihar niteliği taşıyan bu operasyona kalkışmanın bir diğer nedeni, gittikçe daha da karmaşık bir hal alan harekata aslında çoktan başlanmış olmasıydı. Tarihler 25 Nisan'ı gösterirken müttefik orduları çıkartma harekatına başlamıştı.
Sağ taraftan bir nefer geldi, Binbaşı Bey dedi, sabaha yakındı. Binbaşı Bey, İngilizler çıktılar. İngilizler çıktılar. Sağ taraftaki topçu mevkilerini zapt ettiler dedi. Hemen biz oradan bir çıkış çıktık. Hücüme bizim asker böyle yatmış bir öteki de İngiliz askeri de üstünde tüfek elinde. Elimden böyle asıldım da altından çıkardım, bizim askeri üstüne çıkardım.
Siz köyden kaç kişi gittiniz askere? Kaç kişi döndünüz?
50 kişi gittik de 5 kişi geldik. O kadar. O nispette yani.